her nefeste içine çektiğim ben olacağım. Seni düşündükçe ısınacak, ısınacak bulutlara çıkacak. Gündüzleri güneş besleyecek beni. Geceleri ay. Her dolunayda da yanında olacağım. Göz kapaklarından süzülüp en güzel düşlerim olacak. Küçük bir kuş olacağım. Sana dalından bakan, aldığın her nefeste içine çektiğim ben olacağım Senden uzaktan ama sana çok yakın kalp kalpsiz bit, hadi Sanırsam ağladığımı yazıyorum bir istedim Bilir misin ne zordu yokluk, gözümde kan birikti Susmanın ne önemi var senin bıraktığın ayın ben bıraktığın yerin semalarında uzka daldım Gözlerim bugün hayalleriyle kandırıldı İstemezdim aykırışlarım bir hayli can yakardı Nasibim olamadım kısmetim de yoktu zaten İstediklerim benim bir sendim bir de mutluluk satırlarıydı Yazık ki yokta da katım yok Ve sonrasında yokluğunla gözlerim kapandı Sanki çok yakınsın uzanıp elini tutmalıydım Hiçbir şey benim göz. kadar hazin gelirdi ayrılık inan ki saymaz oldum günlerim nasıl geçer bir sorsan anlatılmaz aynı duygu sanki katleder dualarım seninle kötüye gitsin istemem desem bir dakika çıkmıyorsun aklımın derinlerinden sancılarla yas tutarken en güzel yarımdasın yarınlarım görünmez oldu bir hayli zordayım ben hep seninle önümü gördüm görüşlerim kapandı mahkum oldum sanki müebbetten içeri alınmıştım unuttuğum bir şeyler olmalıydı düşün biraz hatırlayıp cevapla sorumu sen Farkım. Benim yerimde olmalıydım belki af verirdim Kederli sofralardan bugün de çok yemiştim Bugün de ben yenildim ve sen kazandın bir kitap bitirdim aşkı yazarken Birçok kişiyle paylaşırdım anlamazdı ya Birçok kişiyle karşılaştım Nasılsa yoksun hep düşündüğüm vakit bu kalbim Yeter üzülmeden Yanımda bekçi kaldı Benim dert keder Biraz yüzünle doldu sol yanım üzünlü cümleler Nasıl mı yazıyorum Dumanlı gecelerin sonunda tribim oldun Yazarken ölümüm olsan aşk biter Ölürsem haberin olsun Mezarda dert biterken önüme aksın gözlerinden Bir damla yaş ve